Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan ekonomiden haberlerimiz devam ediyor. Haftanın 3. günü ve şu anda saat 17 ve endeks 0.83 yukarıda arkadaşlar. 10.135 puandayız. Saat 12.22'de kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber var. Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavanı işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Sevgili dostlar, 200 milyon liralık sermayesini 500 milyona çıkarmak istiyor kayıtlı sermaye tavanını ve 12. ayın 6'sı 2024, yani bugün sermaye artışı için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunulmuş. Süreç hakkında bilgi verilmeye devam edilecektir deniliyor. Tabii bu artık biliyorsunuz kayıtlı sermaye tavanı artışlarını SPK kısa bir sürede hemen onaylıyor bunları. Bundan sonra da şirketin alacağı bedel ya da bedel sermaye arttırımı haberini beklemeniz gerekiyor. Çünkü birçok kayıtlı sermaye tavanını arttıran şirket bu yola başvuruyor arkadaşlar. Tabi başvurmayanlar da var ama genellikle de bunun için yapılıyor. Evet, Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın kayıtlı sermaye tavanı arttırımı için SPK'ya yapmış olduğu başvurunun haberini yaptık. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar hepinize.